Sizin eşyanız da anca.
Silahım yok. Adam geldi, silahım yok. Hiç ne zaman oldu ki benim silahım?
Lan ben niye alamadım?
Ya gerçekten Allah kahretsin.
Silah arıyor, silah arıyor.
Benim
Baygın önünde abi. Sağ, aynen. İkisi gitti.
ne zaman silahım olacak şu oyunda ya?
Bende tabanca var.
Ha bekle. Bekle geliyorum.
Burada adam burada. Adam önünde.
Oynuyorum adamı.
Ben de abi.
Gitti.
O adam ok yedi bak.
Oğlum 5. 5 mermi.
Ben kendimi patlatsam kızar mısınız bana?
Niye be?
Çünkü elimdeki silaha bak.
Oğlum bendeki de bak. Tabanca.
Ben gidiyorum dayı, vallahi ben gidiyorum ya.
Dolu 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 dolu.
En fazla ölürüm.
Kırmızı. Help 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 help.
Çok da önemli değil ya.
Oğlum bende de silah yok. Niye böyle bir tribe girdiniz siz amına koyayım?
La burası dolu. Aa!
Dolu da niye yukarı gidiyorsun sen?
Evet.
<laughs>
Hemen adam şurada hemen. Hemen çık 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 çık. Çık sağda pusmuş. Hemen sağ.
Ben bot oluyordum.
Kaç kişi var la?
Helal.
Ha, onda da arbelet varmış. <laughs> Abimde de arbelet var, bende de arbelet. Arkadaşlar geliyor, gelin bu arada.
Oğlum. Silah yok diyorum ben. Dalga mı geçiyorsun sen birader?
Nereye gelelim?
Oğlum ben de dalga geçmiyorum. Bak arbaletle oynuyorum. Şurada arkadaşlar var.
Düşman görüldü.
İşaret atamadım da. Şu evlerde.
Solunda bana yakın aynı.
Düşman görüldü.
Help.
Bırak bitirsin yani. Kanka adam şurada.
Birini aldı, birini aldı.
Durdular biraz.
Ringe
Dön buraya
Ben uzağım bu arada.
oynadılar.
dön dön. Yusuf dönmeyeceğim mi?
Araba ring taraf.
Döneceğim de uzağım yani.
Oy bitirdim Şaban abi.
Gel.
Şaban abi bitirdim Şaban abi.
Temiz mi la orası?
Adamsın, adamsın.
Kutlamaya gelmeyin lan. Lan onlar başkasına mı kaçtı?
Başkası geldi, başkası geldi bak.
Başkaları geldi.
Soldan darlarım.
Oha. Öldü onlar, öldü, bekle.
Bize girebilir mi? Bize girebilir mi?
Geliyorlar. Adam açık.
Dur dur dur, luta duracak.
Yok dayı, ben çok uzakta durmuşsun ya.
Öyle size.
Kardeşim var ya hep çaldı ya, hep çaldı.
Öyle size.
Ne çalmaz kardeşim, burada kar konuşturuyor. Hayırdır ya.
Evet, araba.
Aha.
Oo baba nasıl geldi lan?
Oğlum loot duymasın. Loot'u duymasın ya.
Oğlum nasıl geldi lan?
Selamünaleyküm. Dayılar ne yapıyorsunuz ya? Groza MK var bu arada.
Ara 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 dön. Adam var, çabuk gelin.
Hayır beni al, beni al. Hey hey.
Araba araba araba.
Oğlum şeyim kilitlendi lan.
Uy, şunlar ne yapıyor lan bak hele bak.
Var ya.
Bak hele bak bak bunlar ne yapıyor?
Aga niye böyle oluyor?
Nasıl düşüremedim ben onu ya? Yusuf. Adam var. Hoş.
Hayırdır la biz geldik oğlum. Al şunu al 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 al.
Abi bu nereden geldi ya? Öcü gibi çıktı önüme ya.
Şu M4'ü bir buzlasam ya.
Hayır bak ne oldu biliyor musun? Arabadan şey gördüm, pick-up'ı. Arabadan atladım. Mouse kilitlendi.
Ben de aynısını yaptım.
CTRL yapmak zorunda kaldım. Kilitlendim dayı. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Sizde oluyor mu böyle bir şey?
He he oluyor.
Bende de oluyor. Oluyor oluyor. Hemen CTRL yapıp tekrar açacağım birader.
Çok oluyor çok oluyor bu. Evet çok seri olman lazım Yusuf, onu sen beceremem. <laughs>
Adam
Adam önümüzde.
Adam var.
adam önümüzde adam var.
Ateş serbest.
Devam et, devam et.
Bak, bak.
Helal lan.
Oğlum ne kadar hızlı öldüler lan.
Helal lan. Helal lan.
Oğlum böyle hızlı ölme tarzı görmedim.
Harbi var ya çok hızlı öldüler.
Yok oldular bu arada adamlar. <laughs> Adamlar yok oldu bu arada.
O değil de.
Ama bana iki tane headshot vurmuşlar.
Araba gitti.
Emoğlu bul adamları. Hacker.
Hacker.
Emoğlu hacker.
Vallahi hacker, Türk hacker.
Hacker Emoğlu.
Aha drop lan.
Düşman görüldü.
Şeyde fişek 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 drop'u.
Nerede lan?
Oğlum.
Oo, hadi çıkalım oraya. Birim kitaplara.
Adamlar beton da lan.
Tepeye mi çıkacak?
Beton.
Yusuf yapma Yusuf. Tamam abi gel.
Adamlar fight'ta. Adamlar büyüktü.
Oğlum.
Fight'ta bizi öldürüyorlar fight'ta diyor.
Ne fight? Dur dur dur. Yusuf üstüne bomba düşebilir. Yusuf üstüne bomba düşebilir.
Kim atıyor peki?
Ben atıyorum ben.
Atma dayı o zaman. Üstüme bomba düşerse attım bomba.
Tamam abi ona bak. Ben gel dediğimde gel.
Headshot yedi. Headshot yedi oynayın. İki kişi var. İki kişi kaldı. Birini aldım ben. Çektim.
Sıkmıyor ya.
Çok yedi, çok yedi.
Baygın. Oyna baygın. Oyna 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 oyna. Bir baygın. Bir kişi kaldı.
Bin lan bin lan bin lan.
Bir
Betonda kimse var mı?
Ha can basıyor.
kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Bir daha baygın.
Benzini bitti ya.
Çıkıyorum tepeye ben.
Bir saattir çıkmaya çalışıyor.
Canaz.
Yapma geri çık.
Yusuf Yusuf.
Bitirecek la. Canaz'la.
Bastım
Beni
Aşağı atladı.
ben bastım Yusuf alın.
tutmanız lazım.
Yusuf oynadım ben sizde o adam.
Tamam tamam.
Bak kıprama kıprama.
Sorun yok sorun yok.
Ya oğlum adam ateş ediyor diye kıpırıyorum.
Hayır.
Canıma bakıyorum ben.
Yusuf.
Gidelim biz ölelim abi. Alanı ölelim.
Şaban abi burada pick up var ya.
Düşman görüldü.
Atla.
Sen yüzünden alanı ölelim biz ya.
Abi helal olsun. <laughs> Abim ikidir.
Onu mu istiyorsun Şaban abi? Ölelim mi ya?
Buggy'yi çevir. Buggy'yi çevir.
Sakin abi sakin.
Lan de git teröristsen ya. Ne yapalım? Bak bak ne yapıyorlar bak bak bak.
Ya buggy'yi çevir dedim ya.
Lan oğlum gel lan, boş ver lan, gel lan.
Ya
Lan gel lan.
bunlardan biri ölecek kanka izle.
Emoğlu patlayacaksın.
Yol aç, yol aç, yol aç.
Yola açın lan.
Fişek mi? Fişek fişek fişeği işaretle.
Ne bir şey lan? He lan şurada lan.
İşaretle.
Sisli adam var mı? Bir saniye ya. Bir susun bir.
Sis dolu sis dolu sis dolu.
Var var.
Sis doluysa tarayalım dayı.
Şaban.
Aa önümde.
Kaya var kaya kaya. Bomba atıyorum kanka.
2-2 en az bunlar. Hayır.
Ona çok vurduydum Şaban, helal.
Temiz. Aşağı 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 aşağı.
Aşağı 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 aşağı.
Vuruyorum ben seni görebilirsem. İnşallah bugün. Gördüm gördüm gördüm. Evin içinde iki katlı. Al oğlum şunu ağzına. Hadi bir daha hadi bir daha.
Headshot vuramamışsın bu arada. İki body'ye de düşmedi adam. Yalan söylüyorum.
Kim vurmuş Esad'ı? Kim?
Şunda mı kanka?
İnfonuzu alırım beyler.
Bir şurada var bir de iki katlı da var. Bir de şurada var.
Sağ taraftan da atan var.
Arabayı hazırlasana bak. Ya ben
Bitti herhalde onlar.
Arabayı hazırladın mı?
Fight'a ben de dahil olursam vallahi çok
Oğlum bu da body.
Onlar, onlar bitmedi mi?
sevineceğim.
Bas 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 vur kafayı şuna vur vur vur.
Oğlum.
Bitti ya.
İşte bu, işte bu.
Öyle o iyi iyi yerimizi yerimizi.
Ekibe bak lan. İyi alan. Alan alan gel gel. Gel gel gel.
İyi yine aşağı indik la, helal olsun bize.
İyi iyi.
İki body'si var MK. Adamın canı bir daha.
Nerede info? İnfo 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 info.
O sağ üst üst üst.
Şeye gidiyorlar, samanlığa geçiyorlar, samanlığa.
Bir tarafı bitireceksin ki.
Adam geldi, adam geldi. Bana bak, bana bak. Önümde adam var. Bana bak.
Sen niye oraya çıktın? Hadi.
Bakıyorum hadi de. Adam gelirken geri çekil ha. Orada çatışma. Sen ölün yoksa orada.
Kanka önümde iki kişi var.
Şaban öldü la orası.
İyi lan Yusuf vallahi öldüremeyeceğim diye çok korktum.
Adamın içinden geçtim.
Baktım bir şarjör sıktın ondan sonra MK'yla vurdum.
Oğlum bir şarjörü sağ tarafa vuruyordum.
Helal lan o zaman.
Şuradaki adama sıktım.
Düşman görüldü.
Buradaki adama refleks olarak döndüm oğlum. Sen onu yapaman işte.
Lan sen var ya, sen var ya.
Oo, AVM'yi.
Hak ettin, hak ettin, hak ettin.
Geri çık geri çık geri çık geri çık geri çık geri
Biz neredeyiz, sen neredesin bari, hak ettin onu.
Adamlar bana doğru geliyor, bana bak.
çık geri.
Sürekli sana bakıyoruz zaten de kimseyi göremiyoruz biz.
Hadi alın şunu ya, 5 kişi varmış.
Herkes bir yer işaretliyor. Ben korum ya. Gözlük takıyorum zaten de.
Her taraftan baygın veriyorum.
Cam basıyorum.
Alanın ortasındayım, bu süper oldu. Kimi öldürdü lan?
Vuruyorum dayı şurada. Peki.
Body yedi, body yedi. Spreyle. Çok iyi.
Bir baygın.
Hayır ya, ne?
Adam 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 o baygın.
Şurada la.
Düşman görüldü.
Baygın orada baygın orada.
Adamlar bir kere alan dışı amına mantıken.
La bırak oynayak sabah ya.
Adamlar oynayacak.
Bırak ya.
Oynuyor, hadi vur. Vur oynuyor. Hadi vur vur.
Ya
Öyle doluyum.
Abisi var.
Emoğlu şuraya gel.
Ha. O adamlar alana salacak kendini.
ben şu adamı nasıl vuramadım ya?
Görürsün.
Ben şu adamı nasıl vuramadım ya?
Hepsi alan ölecek onlar.
Ben de alamıyorum.
Hepsi.
Ölmesin be.
Geldi leşim.
Hadi selamünaleyküm.
Leşim
Ha?
benim leşim geldi kanka.
Sen neredesin çocuk adam?
Oyun alanı öldü bak biri.
Çocuk adam.
Oyun alanı öldü. 3 2 1.
Alan ölmüyorsan ben geliyorum çocuk adam.
Oyun alanı. Yusuf adamlar solda solda.
Çocuk adam.
Yok.
Evin orada değil mi?
Yok be, o adam geri çıktı.
Valla çok açım, beni görüyorlar.
O adam kaçamadı, geri çıktı şuraya.
Oyun. Ben dedim oyun alanı öldü.
Hayırdır lan?
O adam kaçamadı, sağ tarafa geri çıktı.
Oyun
MVP mi?
Şaban Pöh mü?
Aa, hadi bakayım.
<laughs>
Hasara bak MVP.
O değil güleceğim mi oldu Şaban abi?
Oğlum
Helal olsun.
Niye MVP verdi biliyor musun?
amına koydum. Niye?
Pekado da beni kaldırdın ya kanki.
Aile.
Ha, o yüzden.
Hı.
Bak Emoğlu bak.
Bakıyoruz dayı.
Bak iyi bak.
Hasara bakın öyle konuş.
Emoğlu iyi bak.
Kardeş ikinci sıradayız emmoğlu. Dikkat çekin. Birer beğeni gönderin
Oğlum
Kardeşim bak biz
bana.
bu arada üçümüz de 100 la. Abi utan utan 99.7 mi?
Ölüm mü oğlum, ben öldüm öldüm. Ondan.
oğlum bak ben icraat gösteriyorum kardeşim. Bitirmeyi oynuyorum lan.
24 31 40 leş mi?
Öyle vurgan.
Öfleş kardeşim ben sana diyorum ya Yusuf video çıktı kardeşim diye.
Al sana video kanka.
Kayıt değildi ki.
Yok kayıtta da. Kim yapacak?